Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tenda modem resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Power L E D göstergesi sabit olarak yeşil yanarken reset butonuna altı saniye boyunca basılı tutunuz. Tüm L E D göstergeleri tekrar sabit yeşil olarak yandığında modem başarıyla resetlendi demektir. Yani burada aslında tenda modemimizin üzerindeki reset butonunu bulmanız gerekiyor. Buna bir ataç olabilir, bir kürdan ya da bir e, ne diyelim e, ucu sivri olan bir e, nesneyle basılı tutuyorsunuz. Yaklaşık altı yedi saniye civarında ardından modeminizdeki tüm ışıklar yanıp e, sönecektir. Bu sayede e, resetlenme işlemi olacaktır. Yani tenda modeminiz fabrika ayarlarına dönecektir. İlk aldığınızda nasılsa modem o ayarlara gelecektir. Örnek veriyorum. İşte burada e, otomatik olarak sizin değiştirmiş olduğunuz tüm ayarlarda eski haline geri gelecektir. Dediğimiz gibi resetleme işlemini ekrandaki adımları takip ederek tenda modem üzerinde kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.